Bir denklem gibi düşünün. Denklemimize neyle başlayalım? X ile başlayalım. Bilinmeyen. X sizin istediğiniz herhangi bir kelime olacak. Mesela lahmacun olabilir, içli köfte olabilir. Tutun. Tamam mı? X'iniz kelime. Yazın kağıda bunu. Tamamdır. Ardından gaming kelimesini getirmeniz gerekiyor. Çünkü sonuçta siz nesiniz? Oyuncu. Bir daha söyleyin. Oyuncu. Tamam. Şimdi ne var? X kanalınızın adı ve gaming.